Bunu yapıyoruz ama bu iplerle yaptığımız çalışmaydı.
Evet.
Güller.
Evet.
Allah'ım burada kim var? Buradaydı Ahmet Bey.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İskenderun Ticaret ve Sanayi
Okulumuzun düzenlediği Benim Şanlı Bayrağım yarışmasının sergi ve ödül programına hoş geldiniz. Bir milleti millet yapan, bir arada tutan çok önemli, kıymetli değerler vardır. Aynı topraklar üzerinde yaşayan insanları bir arada tutan bu değerler olmazsa o milletin, o topluluğun dağılması, yıkılması kaçınılmazdır. Bu değerlerden biri de hiç kuşkusuz bayraktır. Bayrak bir ulusun bağımsızlığını temsil eder. Her millet bayrağını namusu ve şerefi gibi görür. Onu çok şeyden üstün tutar, saygı gösterir ve başına gelebilecek her türlü zarardan korur. Bir bayrak eğer o milletin göğünde dalgalanıyorsa tarihte bunun bedeli ödenmiştir. İlimizin birçok ilkokulunda öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz bu uğurda çok emek sarf ettiler. Hepsine teşekkür ediyoruz. Yaptıkları çalışmalar elimize geçtikçe ne kadar özveriyle titiz çalıştıklarına şahit olduk, hayran kaldık. Birbirinden çok farklı teknik ve malzemeyi kullanarak bayrağımıza duydukları derin duygularını dile getirdiler.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza. Biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için Rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli. Tuttuğu bayrak belli.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.